Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, dün iki kupon paylaştım. İki kupon maalesef yine tek maçtan yattı. Ama çoğu maçlar geldi arkadaşlar. 5'te 4, 3'te 4 arkadaşlar. 3'te 2 pardon. Yok, 4'te 3. Arkadaşlar, dün bu kuponu paylaşmıştım. Güzeldi oranları. Sistem yapın demiştim hatta. Yani Paris yendi, Galatasaray yendi, Espanyol, Norwich yendi. Liverpool maçı bizi yanılttı. Liverpool'da nasıl yenildi Everton'a? İnsan inanamıyor. Tabi Şampiyonlar Ligi maçları var galiba ondan. Psikolojik olarak hem yorgun hem de diğer maça odaklandılar. Maalesef bu maçı Everton yendi. Bu kuponumuz tek maçtan gitti arkadaşlar. Seçip de oynayanları tebrik ederim. İkinci kuponum da arkadaşlar burada yine 4 tane maç verdim. Yine banko olan maçlardan biri Atletico Madrid yatırdı arkadaşlar. Levante sürpriz yaptı. Levante bu 2'dir oluyor. Hem Real Madrid deplasmanda yendi hem de Atletico Madrid deplasmanda yendi. Güzel orandı. Burada Lisbon yendi. Galatasaray 0-2 çifte şans dedim. Lazio dedim. Geldi arkadaşlar. Bunu da buradan da seçip oynayanları tebrik ederiz arkadaşlar. Maalesef her zaman gibi tek maçtan yatıyoruz. Genelde hep böyle oluyor. O yüzden benim verdiğim maçlar arkadaşlar hepsini oynamayın. Seçip oynayın. Ben analizlerini yapıp banko olan maçları yolluyorum. Ama banko değil de %80 olacak maçları yolluyorum size. Arkadaşlar bugünkü kuponum bu arkadaşlar %800 veriyor. Tabi bunun arasından seçip oynayın. 8 oran bunlar hepsi. Lens Dijon, Lens'e 1 verdim arkadaşlar. Lens iyi bir takım evinde. Dijon da son sıralarda. Lens bugün Dijon'u yeneceğini düşünüyorum. Düşünüyorum arkadaşlar ama. Ne olur ne olmaz tabii. Dijon durur durur durur. Gelir bu Lens'i bugün yener. Yani olur mu olur, bu futbol arkadaşlar. Ama ben burada Lens'e güvendiğim için Lens'e verdim. İkinci maçımız arkadaşlar Milan, Inter Milan, Milan maçımız arkadaşlar. Burada gol atere girdim. İbrahimovic, Lukaku ikisinden biri gol atar arkadaşlar. Oran 1.40. Yani maç boyu İbrahimovic ya da Lukaku gol atması lazım arkadaşlar. İkisinden biri. İkisinden biri gol atarsa 1.40 oran tutuyor arkadaşlar. Burada Fenerbahçe'ye verdim. Dün Galatasaray yendi. Fenerbahçe bu maçı kesinlikle yenmesi lazım. Yani oran da güzel. Yani Fenerbahçe bu maçı yenmesi lazım. Başka çare yok. Çünkü bir de haftaya Trabzon'la maçı var. Bu maç Fener, burada en çok güvendiğim maçlardan biri Fenerbahçe. Yani Fenerbahçe bu maçı yenemezse artık bilmiyorum ya. Artık bitti yani. Bitti. Artık teknik direktör bıraksın gitsin. Üçüncü, dördüncü maçımız Sporting Braga arkadaşlar. Güzel, yukarılarda son sıradaki takımlarla oynuyor. Bu maçta da 1 olacağını düşünüyorum. 1 verdim. Manchester arkadaşlar. Manchester, bugün City'nin zor bir maçı var Arsenal'la. O yüzden Manchester bugün yenmek zorunda. City bugün takılırsa Manchester hemen hemen Bayağı bir yaklaşacak. Zaten yakın da bayağı bir yaklaşacak. Manchester'a 1 verdim arkadaşlar. Genk maçı arkadaşlar. Genk oranı yüksek. Evet, biraz zor maç olacak bu. Ama Genk'e güveniyorum ben. Bu sefer evinde yenecek. Çünkü ilk maçını deplasman 5-2 mi ne yenmiş. Öcünü alacağını düşünüyorum. Bugün de Genk yenecek bu takımı. O yüzden 1 verdim arkadaşlar. Maçlarım bunlar. Kafanıza yatıyorsa oynayın. Kafanıza yatmıyorsa takipte kalın. İçinden seçip de oynayın arkadaşlar. Burada iki tane maçım var arkadaşlar sadece. Burada güvendiğim iki maç Fenerbahçe ile Manchester arkadaşlar. Fener ile Manchester'a iki maçı toplarsanız hemen hemen 1.80 oran yapar. İkisini de oynayabilirsiniz arkadaşlar. İki maç oynayacaksanız kafanıza yatıyorsa tabii son karar sizin arkadaşlar. Arkadaşlar herkese bol şans. Bir dahaki videoda görüşürüz. Lütfen beğenin, abone olun. Arkadaşlarınıza tavsiye edin. Yani beğenmekle ölmeyeceksiniz. Çok zor bir şey değil. Açıp izliyorsunuz, görüyorsunuz. O kadar emek veriyorum arkadaşlarınız. Beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Herkese bol şans. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Teşekkürler.